Rusya Ekonomik Kalkınma Bakanı, bu büyük bir kayıp diyerek duyurdu. Rusya Ekonomik Kalkınma Bakanı Maxim Eşetnikov, ülkede bu yıl bütçe açığının G S Y H Y oranının yüzde beş olabileceğini belirterek, Rus ekonomisi yeni tip koronavirüs önlemleri nedeniyle günde yüz milyar ruble kaybediyor, dedi. Eşetnikov, Rus devlet kanalı Rossiya bire verdiği mülakatta, Kovid on dokuz salgını çerçevesinde ülke ekonomisine dair değerlendirmelerde bulundu. Koronavirüs salgını nedeniyle ülkede çok sayıda kısıtlayıcı tedbir alındığını anımsatan Eşetnikov, Rus ekonomisi koronavirüs önlemleri nedeniyle günde yüz milyar ruble, yaklaşık bir virgül üç milyar dolar, kaybediyor. Bu sırtlanmak zorunda kaldığımız büyük bir kayıp, diye konuştu. Ülkedeki sağlık sisteminin salgınla mücadele edebileceğine dair güvenin tazelenmesiyle kısıtlamaların kademeli olarak kaldırılacağını işaret eden Eşetnikov, bu yıl bütçe açığının G S Y H Y oranı yüzde beş olabilir, söz konusu açık büyük oranda birikmiş rezervlerden karşılanacak, dedi. Uzmanlar, öncü tahminlere göre, geçen yıl yüzde bir virgül üç oranında büyüyen Rus ekonomisinin bu yıl yüzde beş küçülmesini bekliyor.